Bugün pandemi döneminde özellikle sokağa çıkma yasaklarında değerini bir hayli anladığımız kuaförlük mesleğiyle sizlerleyiz. Yıllarını bu mesleğe adamış olan Nalan Sofulu ile sohbetimizle karşınızdayız.
Bilinen bir yerdir. Ben Nalan Sofulu, sanat üzerine işletmecilik yapıyorum, kuaförlük üzerine. Bursa Kuaförler Odası bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulmuş, resmi bir kuruluştur. Bütün kuaförler resmi işlemleri için üye olmak zorundadır. Kuaför mesleği ya da güzellik uzmanlığı mesleği sahibi olup, belgesi olup iş yeri açmak isteyen herkes bu kuruma üye olmak zorundadır. Bursa Kuaför Odası Akademisi adı altında hizmet veriyor ama genelde akademiden ziyade biz eğitim verdiğimiz bir yer olarak bakıyoruz oraya. Benim topuz eğitimim var. Bursa Kuaförler Odası Yönetim Kurulu üyesiyim aynı zaman, zamanda. Böyle bir şey düşündük. Çalışan kalfa ya da kalfa olmayan arkadaşlarımıza. Tabii iş yeri sahibi olup bu konuda çok fazla eğitim almamış ya da yapabilirlik konusunda çok çalışamamış ya da işte tamamıyla bu konuda eksikleri olan kişilere eksik olarak gördüğü, daha doğrusu topuz yapma konusunda kendinde yeterlilik olmadığını düşünen herkese eğitim veriyoruz. Bu her konuda veriyoruz zaten, sadece topuz değil. Benim de bundan önceki dönemlerde on iki dönem Çıraklık Okulu'nda usta eğiticilik olarak görevim olmuştur. Usta eğitici belgem de olduğundan dolayısıyla bu eğitimi verebilme şansım var. Bu konuda da ben de bayağı bir eğitim alarak bu duruma geldim. Ünlü ustalardan hep eğitimler aldım. Tabii çok eskiden bizim dönemimizde topuzlar şimdiki gibi değil, çok krepeli, çok spreyli, çok teferruatlı topuzlardı. Şimdi yine topuz çok gündemde. Gelin saçlarında özellikle beş günde dört topuz vereceğim ama ilk gün tanışma ve topuzun altyapısını göstereceğiz. İlk gün bunu öğrettikten sonra topuzları birebir yapmayı uygulayacağız ve tek tek kişilerin bu topuzları iş yerlerinde yapabilirlik durumuna getirene kadar öğreteceğiz. Bursa Kuaförler Odası'nın birer sertifikasını alacaklar. Yani bu eğitimi aldıklarının karşılığında bu sertifika, yapabilirlik sertifikası alacaklar. Pandemi öncesi Türkiye ekonomisinden kaynaklı tabii ki durgunluklarımız vardı. Kuaför mesleği ve güzellik uzmanlığı mesleğindeki işveren arkadaşlarımız, ben dahil olmak üzere tabii ki sıkıntılarımız vardı ama pandemi sonrası gerçekten çok daha zor duruma düştük. Çok zahmetli günler yaşadık. Seftasız iş yeri kapatan kişiler oldu. Pandemi sonrası dediğimizde küçük esnaf olarak çok zor durumdayız. Küçük esnafta desek kendimizi korumak adına da hijyenimize de çok dikkat etmeliyiz ve ediyoruz da. Sürekli her hafta diyebileceğim boyutta mesajlarımız gidiyor ve bizim başkanımız Haftanın üç günü bütün kuaförlerimizi tek tek ziyaret ediyor gidebildiği ölçüde. Zaten devletimizin vermiş olduğu bir on dört kural var biliyorsunuz. Bizim giriş kapımızda gördüğünüz gibi herkese bu kural geçerli. Bütün esnaf için geçerli. Sadece biz kuaförler için değil. Ve biz de bunu doğal olarak gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bizde galoş giyme mecburiyeti yok ama ben kendi işletmemde kullanıyorum. Dezenfektemiz, kolonyamız, ateş ölçerimiz bulunmak zorunda. Bunlar mevcut. Bunları galoşunu giydirip dezenfektesini alıp ateşini ölçüp müşterimize öyle içeriye alıp hizmet veriyoruz. Genellikle metrekareye tabii dikkat etmemiz gerekiyor. Bir buçuk metrekare mesafeye dikkat etmemiz gerekiyor. Benim işletmem küçük butik bir işletme olduğu için ben iki kişinin dışında içeriye müşteri alamıyorum. Herkes de bunu zaten bir buçuk metrekare mesafe tahdidini bildiği için ona göre iş yerinin statüsüne göre müşterisine hizmet veriyor. Formumuz var. Bursa Kuaförler Odası'nın düzenlemiş olduğu bir formumuz var. Kişilere gelen bütün müşterilerimize bunu doldurtturuyoruz ki o tarihte burada hizmet aldığını, herhangi bir rahatsızlığında bize dönüş olduğunda biz o formdan bakıp hani o gün burada mı bir rahatsızlık oldu yoksa başka bir yerde mi oldu, nereden geldi buraya, evden mi geldi? İşte bunları tabii ki hastaneden arayan kişiler araştırdığı için bize de sorduklarında şu tarihte şu saatte hizmet almış diye bildirmek adına bu formlarımızı dolduruyoruz.